Paletini attım dışarıya Deniz'in. Kapısını da kilitledim. Güneş geçene kadar kalsın burada. Hocam çıkmıyor, gene çıkmıyor. Korkuyor. Kapısını yemek ucuna koydum yemeği. Korka korka yedi. O haline de üzüldüm. Ama sabahları güneş olunca Deniz'i koyarım böyle. Paletini de koydum. Açına bak şimdi vereceğim ben ona. Kucaklıyorum Deniz'i artık. Kucağıma geliyor artık Deniz. Canım ay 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 ay. Çok korkuyor. Ha. Yapacak bir şey yok. Ben suyunu da buraya çıkarırım. Akşama kadar D vitamini alıyoruz. Kemiklerin kilitlendi. Kemiklerin kilitlendi. Akşama kadar D vitamini alıyoruz. Tamam mı anne? Bak artık patiyi de veriyoruz. Vermiyor da ben alıyorum ama hırlamıyoruz artık. Oy annem oy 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 oy. Oy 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 oy. Senin güneşi solduranların güneşi solsun. Gün yüzü görmesinler, tamam mı Deniz'im?